Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili akrep burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz akrep ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. dokuz günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren dokuz günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Vazgeçme, ilerle. İsteğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Tılsım dörtlüsü, kılıç kraliçesi, değnek üçlüsü, imparatoriçe ve tılsım şövalyesi. Şimdi sevgili akrepler, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki dörtlü vadelerden bu yana sizi saran bir korku enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Bu çalıştığınız yerde işinizi kaybetmek, önünüze taş koyulmasından korkmak, konumuza, itibarınıza zarar verilmesinden korkmak. Özellikle de hava etkili, kova, terazi, ikizler etkili. İlla bu burçlardan demiyorum arkadaşlar. Bu burçlar etkisinde olabilir. Yükseleni veya ay burcu gibi. Bu bir kadınla çok fazla güç yarışı içerisinde oluyor olabilirsiniz. Bu kişi sizin üzerinizde hakimiyet kurmak, güç kurmak, sizi bir şekilde yönetmeye çalışıyor olabilir. Ve bu durum sizi oldukça düşündürtüyor da olabilir. Çünkü burada artık bir yükselme, bir terfi, bir emeklerinizin karşılığını almak, kendinizi göstermek, yeteneklerinizi sergilemek niyeti içerisindesiniz ama kendinizi mental anlamda iyi hissetmediğiniz için ve o ortamda kendinizi huzurlu hissetmediğiniz için pasif bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Yetenekleriniz, becerileriniz burada birazcık atıl bir enerjide kalıyor olabilir. Ve bu durum artık değnek üçlüsüyle beraber bir çözüm yoluna gidecek. Burada bu kişi ya da kişiye karşı bir bu kişi ya da kişilere karşı bir güç elde edeceksiniz. Özellikle de Koç ya aslan etkili bir kişiden alacağınız manevi bir destekle siz bu zorluktan özgürleşeceksiniz ve beklediğiniz o terfi, yükselmek, konumuzu sağlamlaştırmak, yeteneklerinizi gösterebilmek, fırsat elde etmek, her neyse bunu elde edeceksiniz ve İmparatoriçe kartı ile beraber üretkenliğiniz artacak.
Verimliliğiniz artacak. Yani artık kendinizi daha huzurlu hissedeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız sevgili akrep burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Eylül ayından bu yana beklediğiniz bir haber, beklediğiniz bir para varsa bu da artık geliyor. Para kabınızla ilgili çok güzel bir bolluk, bereket enerjisi içerisinde olacaksınız ya bu dokuz günlük süreç birçoğunuz için kazançlarınızın arttığı, paranızın bereketlendiği bir dönem olacak. Bolluğu, bereketi sadece maddi olarak almayın, manevi olarak da kendinizi bolluk, bereket enerjisi içerisinde hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor sevgili akrep burçları. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak dedim ve kart kendini attı. Şimdi sevgili akrepler, büyük bir zafer, büyük bir takdir edilme, görünürlüğünüzün artması, yani kıskanılan bir enerjiye geçeceksiniz. Şu anda yüreğinizden, dileğinizden geçen her neyse, kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili, yani burada büyük bir zafer, büyük bir başarı sizi bekliyor. Sosyal hayatınızda oldukça aktif olacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Yeni kişilerle görüşmek, güçlü kişilerle işbirliği yapmak, güçlü kişilerle fikir alışverişinde bulunma konusunda oldukça aktif olacağınız bir süreç sizi bekliyor sevgili akrep burçları. Kader çarkı, kupa onlusu, tılsım altılısı, tılsım ikilisi, değnek dokuzlusu ve büyücü kartı. Şimdi on sayısı bir tamamlanmadır arkadaşlar. dokuz rakamı ise ondan önceki sayıdır. Yani e, burada geçmişte yıkım yaşadınız, kayıp yaşadınız. Maddi ya da manevi fark etmeksizin, ama burada daha çok maddi bir etki var. Yani bir para e, kaybı, bir kandırılma, bir aldatılma neticesinde maddi bir kayıp. Burada verdiğiniz bir mücadeleyle ilgili artık tamamlanma sürecine giriyorsunuz. Bu aile içerisindeki bir durum da olabilir. Miraslık bir durum, alacak verecek durumu gibi. Şimdi bir süredir bu durumun uzaması, bu sürecin uzaması sizi bu durumla ilgili bir karamsarlık enerjisine itmiş olabilir. Yani ben mücadele ediyorum, ben direniyorum ama hakkımı alabilecek miyim? Bundan emin değilim. Çünkü bu süreç gittikçe uzuyor. Gittikçe daha böyle bir karmaşık enerjiye giriyor. Büyücü kartı diyor ki artık mücadelenizin, iradenizin meyvelerini toplayacaksınız. Hakkınız olan her neyse bunu alacaksınız. Ve burada geçmişte yaşadığınız bir kaybın telafisi enerjisi var. Bu dediğim bir kısmınız için aile içerisindeki bir mesele de olabilir. Bir kısmınız için bir kandırılma, aldatılma, dolandırılma neticesinde yaşadığınız maddi bir kayıp da olabilir. Bir diğer etki ise Başak, Oğlak, Boğa etkili güçlü birinden bir ortaklık teklif enerjisinin Konuşamadım. Ortaklık teklif fırsatı alabilirsiniz. Şimdi bu durum sizi biraz düşündürtecek, bir ikilemde bırakacak. Yani bu kişiyle gerçekten bir ortaklık kurabilir misiniz? Bu kişiyle gerçekten bir denge kurabilir misiniz? Bir işbirliği sağlayabilir misiniz? Bu duruma biraz e, soğuk bakabilirsiniz. Bir hayır cevabı verebilirsiniz. Yani burada aslında sunulacak olan bir teklif akabinde siz, sizde yaratacak bir karamsarlık ve bir negatif enerji var. Negatiften kastettiğim şey olumlu bakmamak, istememek gibi. Evet sevgili akrepler, son iki kart daha çekeceğim ve tılsım onlusu geldi. Yani burada parayla ilgili, işle ilgili, kariyerle ilgili inanılmaz bir enerji var sevgili akrepler. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yaşadığınız haksızlıklarla ilgili ilahi adalet tecelli edecek. Yurt dışından beklediğiniz bir para, bir haber, bir sonuç, bir evrak, bir başvuru sonucu varsa bu artık gelecek. Ve özellikle de tılsım onlusu dünya kartıyla beraber para kapınızla ilgili, iş kapınızla ilgili, kariyer kapınızla ilgili büyük bir başarı, büyük bir ödül enerjisi var. Ve aynı zamanda tılsımlar topraktır ve dünya da toprak etkisindedir. Burada hayatınızdaki bazı durumlarla ilgili bir kalıcılık, sağlamlık enerjisine geçeceksiniz. Askıya aldınız, bitiremediniz, tamamlayamadığınız durum ya da durumlarla ilgili artık daha net enerjilere geçeceğiniz bir süreç sizi bekliyor sevgili akrepler. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.